Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayrama özel muhteşem bir baklava hazırlayacağız. Bu baklavayı sizin yaptığınıza kimse inanmayacak. Çıtır çıtır, o kadar lezzetli ki bunu görenler acilinden tarif istiyor. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Tatlımızın önce şerbetini hazırlayarak başlayalım. Tenceremize üç su bardağı şeker ve üç su bardağı su ekleyip önce şekeri biraz karıştıralım. Şerbetimizin şekerlenmemesi için bir dilim limonu sıkıp ve içine atalım. Şerbetin kıvamı oldukça önemli. Ee, kaynamaya başladıktan sonra kısalım, yirmi yirmi beş dakika mutlaka kaynatalım. Şöyle sıvı bir şerbet olursa tatlımızı yumuşacık hamur gibi yapar. Buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şerbetimiz kaynarken hemen baklavamız için iki yüz gram tereyağına ihtiyacımız var. Kullandığım tereyağı saf tereyağı. Sizler, e, normal tereyağı kullanırsanız erittikten sonra böyle tatlının üzerinin yanmaması için mutlaka köpüğünü alın. Diğer tariflerimde zaten sizlerle paylaşmıştım. Erittiğimiz tereyağımızı tepsimizin her tarafına güzelce sürelim. Hazır baklava yufkasıyla hazırlayacağız. yirmi tane yeterli olacak. Tabii kullanacağınız tepsinin ölçüsüne göre daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Ee, baklava yufkası, hazır baklava yufkası özellikle çok özen ister. Ee, açtıktan sonra kullanacağınızı ayırın. Gerisini mutlaka hava almayacak şekilde kapatın ve kaldırın. Şimdi bir kısmını çıkardım. Ee, önce ikiye keselim ve geriye kalanını da bir örtünün içerisine alacağım ki kurumasın. Bir de, e, baklavanızı yaparken cam kapı mutlaka ama mutlaka kapalı olsun. Aksi takdirde kurur ve hiçbir şekilde saramazsınız. Fazla kalanları ister dondurucuya isterseniz buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sadece hava almasın. Ee, şimdi yufkalarımızı ikiye bölmüştük. Bir tane parçamızı alalım. Ee, biraz üzerine ceviz serpiştirelim. Cevizlerimizin, e, mutlaka ince çekilmiş olmasına dikkat edelim. Aksi takdirde yufkamızı yırtar. Bir buçuk su bardağı kadar, e, ince çekilmiş cevizimiz var. Tekrar bir parça yufkamızı serelim. Yufkanın, e, uç tarafları boş kalsın. Böyle orta kısmına doğru serpiştirelim. Bir de çok fazla da serpiştirmeyelim. Çünkü böyle büzüştürdüğümüzde zaten, e, incecik yufka ve ortaya oldukça, e, ceviz gelmiş oluyor. Sizler ceviz yerine fındık, fıstık da kullanabilirsiniz.
Kesmiş olduğumuz yufkalar bitinceye kadar olabildiğince böyle gevşek saralım ve oklavamızdan çıkaralım. Ee, ince bir oklava kullandım. Daha sonra ortaya doğru büzüştürelim. Hepsi bu kadar ee, ve sonrasında yağlamış olduğumuz tepsimize dizelim. Daha önce bülbül yuvası baklavası denemediyseniz bu tarifle mutlaka ama mutlaka deneyin. Şekli görmüş olduğunuz gibi şahane oldu. Sararken lütfen dikkat edelim. Yufkaların arasına tereyağı sürmüyoruz. Sadece üzerine bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde böyle bir iki tur sürelim. Ee, hiçbir tarafı kuru kalmasın. Bu baklava hem hafif hem lezzetli, e, görüntüsü gerçekten çok güzel. Ölçü olarak da daha büyük tepsilerde veya yarım ölçü yaparak daha küçük tepsilerde de yapabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Evet, her tarafını güzelce yağladık. Yağladıktan sonra tepsimizi bir e, hareket ettirelim ki güzelce yağlanmış olsun. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında, fırının alt rafında pişirelim. Çünkü bu tepsiler biraz daha alt tarafı daha geç pişiyor. otuz dakikanın sonunda fırınımızı kontrol edelim. Baklavamız gayet güzel kızarmış. Tepsinin altı daha geç piştiği için mutlaka bir kontrol edelim. Olur da altı tamamen pişmediyse bir on dakika daha sadece alt tarafını pişirelim. Baklavamızın çıtır çıtır olması için fırından çıkarır çıkarmaz şerbetini dökmeyelim. Şöyle oda ısısında bir on dakika sonra soğuk şerbetle buluşturalım. Bu aşamalara dikkat ettiğiniz takdirde inanın çok ama çok güzel olacak. Hiç pişman olmayacaksınız. Evet, şerbetimizi yine her tarafına gelecek şekilde dökelim. Şerbetin hepsini döktükten sonra güzelce dinlendirelim. Ben bir dört beş saat sonra e, üzerini süslemeye geçtim. Şerbetini de gayet güzel çekmişti. Yine tepsimizi biraz çevirelim. Üzerini fıstıkla süsledim. Sizler bütün cevizle veya fındıkla da süsleyebilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Bir de bazı yufkalar daha çok şerbet çekiyor veya daha az çekiyor. Onun için şerbetini de kontrollü ekleyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Ee, bu tarif gerçekten çok güzel. Sizi mahcup etmeyecek bir tarif. Kanalımda birbirinden güzel baklava tatlı tarifleri bulabilirsiniz. Sizler de bayrama hangi tatlıyı yapsam diye düşünüyor ve kararsızsanız mutlaka bakın. Linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Şimdi bir tane alıp sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? İnanın bunu evde yaptığınıza hiç kimse inanmayacak. Şöyle servis tabağımıza alalım ve çıtırtısını sizlere dinletmek istiyorum.
Bu güzel çıtırtıyı sizlere dinlettikten sonra artık bayrama hangisini yapsam diye düşünmeyin. Bu tarifi mutlaka deneyin. Çünkü bütün övgüleri siz alacaksınız. O kadar garantili ve o kadar güzel bir tarif. Püf noktalara dikkat etmeyi lütfen unutmayın. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.